Bey'in sorusu şuydu. Bahçeli'nin grupta yaptığı konuşmada Türk on dokuz Mayıs'la ilgili kutlamalarla ilgili yaptığınız değişikliği Türk milletinin varlığına ve birliğine çevrilmiş bölücü bir namludur ifadesine cevap veriyordunuz.
Bir silah.
Siz yine eski Türkiye, yeni Türkiye <laughs> demiştiniz. Orada kaldık. Buyurun. Bu ithamı Nuri Bey söyledi. Eğer bir AK Partili e, Devlet Bahçeli için de söylese çok ağır bir şey. Bugün hangi siyasetçi için söyleseniz kaldırılmaz bir konu aslında. Bunlar artık olağanlaştı her grupta.
Ya Sayın Bahçeli'nin konuşmalarını kim yazıyor ben merak ediyorum.
Vatan hainliği, vatan hainliği, bölücülük artık olağanlaştı.
Çok merak ediyorum hakikaten.
Bu çok tekrar edilir oldu. Ne, ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi siyasetin dili bu olmamalı. Ee, siyaseti eğer bu zeminde yaparsanız, şimdi cümleye bakın. Türk milletinin varlığına ve birliğine. Şimdi dünya değişiyor. Demin işte onu konuşuyorduk. Ee, darbeci bir yapının şekillendirdiği anayasayı konuştuk deminden beri. Şimdi darbe psikolojisiyle hazırlanmış olan bütün kurumların, kuralların, yapıların ortak özelliği nedir? Sınırlayan, kısıtlayan, çerçeveleyen, kontrol etmeye çalışan ve gelişimi değil de, değişimi değil de statükoyu, mevcut durumu muhafaza etmeye çalışan bir özelliği vardır.
Tek tipleştiren bir özellik.
E şimdi diyorsunuz ki dünya değişiyor. Türkiye sivilleşiyor, Türkiye demokratikleşiyor. Yani çocuklarımızın askeri düzen yürümesine gerek yok diyorsunuz. Çocuklarımızın eğlenmesi, çocuklarımızın daha keyifli, daha güzel. Şimdi mesela on dokuz Mayıs'la ilgili etkinlikler başladı. Dün başladı. Ve etkinliklere bakıyorsunuz, uluslararası e, şeyler, e, etkinlikler bunlar. Değişik ülkelerden gençler gelmişler. Orada e, gösterilerini sunuyorlar. Gençler kaynaşıyorlar. Şimdi bunun neresi kötü?
Tabii bir de şeyi tartışmak lazım aslında. Belki oraya da gelir konu. Modern anlamda milliyetçilik nedir? Yani eğer ırkçı bir tasa- tasavvurunuz yoksa, modern anlamda kendi milletine, kendi ülkesine karşı, yani ben benim için kişi başına milli gelir iki bin dört yüz dolardan on bir bin dolarlara kadar çıkaran, benim için Karadeniz Otoyolu'nu hayal bir proje olup uygulamaya geçiren, otuz kırk yıldır Bolu Tüneli, buna benzer otuz elli tane şey sayabilirim size.
Ya bunları biz artık konuşmuyoruz.
Yüzlerce şeyi sayabilirim size. Benim, benim milliyetçilik ölçüm de budur.
Yani biz artık biz artık bunları şimdi e, AK Parti'nin eğer bu millete bağlılığını, aidiyetini, nasıl yerli olduğunu konuşacaksak bu başka bir şey.
Yani benim milliyetçilik ölçüm de budur.
Yani bunu hiç kimse konuşamaz da, hiç kimse tartışamaz da. Çünkü biz bugüne kadar konuşmadık, yaptık.
Yani on yılda bizim yaptıklarımız gençlerimiz için, yaşlılarımız için, kadınlarımız için, erkeklerimiz için, sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, Türkiye'nin total gelişiminde, Türkiye'nin insan kaynağının kalitesinin artmasında, Türkiye'nin tarihine, kültürüne e, sahip çıkmasında bunları biz konuşmuyoruz. Bunları konuşmaya bile gerek görmüyoruz. Çünkü her şey milletin gözü önünde cereyan ediyor ve her şey ortada. Yani Vakıflar Genel Müdürlüğü aracılığıyla yaptıklarımızı anlatsak bunların hayalleri bile yetmez. Ta TİKA aracılığıyla Orhun abidelerinde yaptıklarımızı anlatsak, bizim Orta Asya'da, Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da yaptıklarımızı anlatsak, Balkanlar'da yaptıklarımızı anlatsak ve bizim büyük bir medeniyetin varisi olarak bu mirasa nasıl sahip çıktığımızı anlatsak, bunların buna aklı yetmez. Bunlar bugüne kadar bunu konuştular sadece. Bunlar bugüne kadar bu mirasın miras yedisi olarak davrandılar hep. Neyi ortaya koydular? Allah aşkına bu arkadaşlarımızın bugüne kadar ortaya koyduğu, taş üstüne koydukları bir tane taş varsa bana göstersinler. Bu aziz millet için ne yapmışlar? Bugün her seferinde bizi suçladıkları, bize itham ettikleri her şeyden biz ariyiz ve uzağız. Ve biz şunun için bu meselelere fazla cevap vermiyoruz ve cevap vermeye değer bulmuyoruz. Kötü söz sahibine aittir. İnsan konuşmaya başladığı andan itibaren aslında kendisini anlatır. Başkası hakkında konuşurken bile kendisini anlatır. Çünkü kendi zihninde olanları ifade eder. Korkularını, kaygılarını ifade eder. Bizim böyle bir korkumuz, kaygımız, endişemiz yok. Bizim yaptıklarımız ortada. Bu millet için, bu tarih için on iki gün öncesini, sonrasını göremeyen bir Türkiye'den on iki yıl sonrasını planlayan iki bin yirmi üç vizyonunu ortaya koymuş bir Türkiye var. İstikrar, güven, işbirliği, Türkiye bölgesinde bunu biz söylemiyoruz. Bunu yabancılar söylüyor. Bölgesinde güven ve istikrar halinin adası haline gelmiş bir Türkiye var. Yatırımcının önünü görebildiği bir Türkiye var. Gecelik faizlerin bilmem iki bin beş yüzlerden bugün geldiği nokta var. Ve bu ülkenin kaynaklarının kimlere peşkeş çekildiğini, hangi operasyonlarla peşkeş çekildiğini onlar bizden çok daha iyi biliyorlar. Biz bu peşkeşleri engellemedik mi? Bu ülkenin kaynaklarının tekrar bu ülkenin insanına dönmesini sağlayan biz değil miyiz? Bunu söylemiyorum. Biz bunu yaptık.
Şimdi hangi vicdan sahibi kalkıp da bizi bu tür şeylerle itham eder? Ben şuna üzülüyorum. Bunların, bu söylenenlerin kamuoyu vicdanında bir karşılığı yok. Var. Bir karşılığı var. Karşılığı şu. İnsanlar ayıplıyorlar. İnsanlar bunu vicdansızlık, kadir kıymet bilmezlik olarak görüyor ve değerlendiriyorlar. Bu dil, bu üslup, bu yaklaşım hoş da değil, kabul edilebilir de değil.
Suriye politikası ile ilgili bu hafta hem Sayın Bahçeli hem Sayın e, Kılıçdaroğlu e, hükümetinizi eleştirdi. Türkiye'nin e, Suriye politikası ile ilgili. Başbakan da Kılıçdaroğlu'nu Suriye politikası, Suriye'nin güttüğü siyasetle ilgili tavrını netleştirmemekle ve açık bırak, açık uçlu bırakmakla suçladı. E, nedir? E, siz bu eleştirileri haklı buluyor musunuz? Türkiye Suriye politikasında ilke, ilkesel bir tutum içerisinde mi, yoksa e, bazılarının ima ettiği gibi bazı güçlerin e, yörüngesine e, göre mi hareket ediyor?
Şimdi Amerika'nın Rusya'dan ve Çin'den bağımsız dış politika geliştirebileceğini düşünebilir misiniz? Ya da Çin'in Rusya'dan, Hindistan'dan, İran'dan, Amerika'dan bağımsız bir...
Etkileşir hepsi birbirine.
Ya bugün bütün dünyada hiçbir ülke bir diğerinden bağımsız bir politika geliştiremez. Ama bu şu demek değildir. Bu bağımlılık anlamına gelmez. Bu, siz eğer bir dış politika üretiyorsanız, bir strateji üretiyorsanız, bölgesel stratejiler üretiyorsanız, ya bölgedeki güçleri dikkate almak, çeşitli ittifaklar ya da çeşitli karşı duruşlar oluşturmak zorundasınız. Türkiye bu krizle karşı karşıya kaldığında ne yaptı? Biz Esed'le niye bu kadar yakındık? Esed dedi ki bize, ben reform yapmak istiyorum. Ben değişmek, dönüşmek, ülkemi demokratikleştirmek istiyorum. Ama bunun için yeni kurumsal yapılar oluşturmam gerekiyor. Bu konuda, bu konuda tecrübenizden yararlanabilir miyim dedi.
Tecrübe, tecrübe.
Biz de bütün tecrübemizi sonuna kadar açtık. Ama Esed bir gün ne yaptı? Halkına silah çevirdi. Biz dedik ki bunu kabul edilir bulmuyoruz. Bunu yapma. Biz akrabalık ilişkileri olan, dokuz yüz on kilometre sınırı bulunan ve bigane kalamayacağımız bir ülkesin sen.
Sınırı olan.
Bunu yapma. Ama bunu yapmaya devam etti. Biz ne yaptık?
Çok stratejik davrandık. Önce kişisel ölçekte bu meseleyi ele aldık. Kişisel ilişkilerimizi kullanarak bu sorunu çözmeye çalıştık. Sonra bölgesel ölçekte meseleyi Arap Ligi'ne taşıdık.
Evet.
Ve orada sorunu çözmeye çalıştık. Sonra global ölçekte bunu Birleşmiş Milletler nezdinde, e, Güvenlik Konseyi nezdinde çöz, çözmeye çalıştık. Ve bu konuyu hep konuştuk. Ve bu konuyu hep gündeme getirdik. Ve gittiğimiz her yerde bunu anlattık. Bu işin yanlışlığını anlattık. Son Çin gezimizde bunu anlattık. Orada yapılan yanlışı anlattık. Ve Suriye konusunda Türkiye hata yapmadı. Yanlış da yapmadı. Sadece üzerine düşen sorumluluğu sonuna kadar yerine getirmek için çaba sarf etti. Ee, Türkiye bütün bu olanlara seyirci kalamazdı. Türkiye bütün bunlar olup biterken Esed'le olan ilişkisini hiçbir şey yokmuş gibi devam ettiremezdi. Ve Türkiye uluslararası e, arenada çözüm kurumlarını, çözüm araçlarını harekete geçirmek için üzerine düşeni yaptı ve yapmaya devam ediyor. Kendisine sığınanlara da kucak açmak zorundaydı. Kucak açtı. Şimdi burada diyorlar ki bizim Suriye'de ne işimiz var? Şimdi bunlara ben şunu söylüyorum ya, bizim Yemen'de ne işimiz vardı? Bizim Medine'de ne işimiz vardı? Bizim Bosna'da, bizim Kosova'da ne işimiz vardı? Biz tarihin bize yüklediği ve altı yüz yıllık bir ilişki ağının bugün bir miras olarak önümüze getirdiği bu ilişki, e, bu akrabalığa, bu bağlılığa bigane kalamayız. Yani bu insanlar e, orada zulme uğrarken biz hiçbir şey olmamış gibi davranamayız. Ve bizim dış politikamız, her zaman söylediğimiz bir şey var. İlke ve değer temelli bir dış politikamız var bizim. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bizim çıkarlarımızın yok sayılması anlamına gelmiyor. Ama bunun yanı sıra en çok eleştirilen şey ne? Efendim siz sıfır sorun diyordunuz, herkes de sorunlu hale geldiniz. Hani diyorum ya bunlar dersine çalışmıyor diye, sahiden derslerine çalışmıyorlar. Yani bir gün şunu anlamak için çaba sarf etmediler. Sıfır sorun ne demek? Biz sıfır sorun derken şunu kastediyoruz. Demin de ifade ettim. Çözüm odaklı bir dış politikayı kastediyoruz. Biz sorun odaklı bakmıyoruz.
Bir de sıfır sorun bir hedeftir ya.
Yani sıfır sorundan bizim kastımız ne? Ya biz meselelere sorun odaklı bakmıyoruz. Çözüm odaklı bakıyoruz.
Dolayısıyla çözüm araçlarını, seçeneklerini, müzakereyi, diyaloğu öne çıkarıyoruz. Ve sorunlarımızı çözerken bu temelde meseleleri ele alıyoruz. Ermenistan'la ilgili, işte Kıbrıs'la ilgili, Azerbaycan'la ilgili, Suriye ile ilgili, Irak'la ilgili, İran'la ilgili. Bu defa diyorlar ki siz Ermenistan'la niye görüşüyorsunuz? Hatırlarsanız protokol sorununda evet.
Evet.
Aynı sıkıntıyı yaşadık. Siz Barzani'yle niye görüşüyorsunuz? E peki biz görüşmeden, konuşmadan, çözüm odaklı bir yaklaşım sergilemeden bu sorunları nasıl çözeceğiz? Bunlar ne istiyorlar? Bunlar şunu istiyorlar. Türkiye'yi iç, içeri kapatın, içine kapatın. Geçmişte olduğu gibi Türkiye'nin etrafına da bir demir perde örelim. Bu korku siyasetidir. Bu özgüvensiz siyasettir. Bu cesaretsizliktir. Şimdi biz son derece özgüvenle hem Suriye'de, hem Irak'ta, hem İran'da, öbür taraftan Kuzey Afrika'da, Tunus'ta, Libya'da, Mısır'da son derece aktif, etkin bir dış politika yürütüyoruz. Ve bölgede düzen kurucu kim var diye sorduğunuz zaman tek bir ülke gösterirlerse o da Türkiye'dir. Dolayısıyla biz bugün meşruiyet zemininde duruyoruz ve beş yıl sonra bugün durduğumuz meşruiyet zemini bizi çok daha avantajlı hale getirecektir. Çünkü biz bölge halklarına karşı elimizden geleni yaptık. Bölgede barışın, bölgede güvenliğin, bölgede birlik ve bütünlüğün ve sınırların korunması için her zaman ilkeli siyaset yürüttük ve sözümüzde durduk. Ve biz hiçbir zaman da hiçbir ülkenin taşeronluğunu yapmadık. Bunu bir hakaret olarak bu topluma, bu ülkeye, Türkiye'nin büyüklüğüne bir hakaret olarak görüyoruz bunu. Yani bunu söyleyenlerin öncelikle kendilerine saygıları olmadığını düşünüyorum. Türkiye hiçbir zaman hiçbir ülkenin taşeronu olmaz. Türkiye son on yıldan beri bütün dünyanın, bütün dünyanın, bütün dünyanın kabul ettiği bir gerçek var.
Aslında burada burada tutarsızlıklar da, da var yani.
Türkiye son on yıldan beri bağımsız bir dış politika yürütmektedir.
Evet. Efendim teşekkür ediyoruz. Süremiz doldu programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda yine birlikte olmak dileğiyle hayırlı geceler diliyoruz efendim.